Bunu çakmağa çakıyorsun, direkt yanıyor. Evet. Ortalık leş gibi ya. Buraları yine temizleyeceğiz.
İki tarafta da kapı var. Altı kişilik diyorlar da ancak üç kişi anca girebiliyoruz.
Yalan ya. <laughs>
Baba korkuttu bizi ya. Dedik ne?
Korktun mu be?
Ulan birden tak tak bir baktım.
Burada at çok var, fark ettin mi?
He.
Sanki hava boşa mı gidiyor?
Yo yo hareketlilik var baksana.
Kaçırıyor mu?
Maşallah iyi ya, büyük.
Büyük büyük.
Tamam mı? Böyle bir şey mi alsam çocuklar için?
Şişir şişir, hava kaçırana kadar şişir. Etraftaki çöpleri bir toplayalım. Ondan sonra balığımızı da atarız.
E zaten işiniz var. Ya. Gittiğiniz yerde zaten çöp toplamaya mı geliyoruz?
Değil mi enişte?
Piknik yapmaya.
Şu manzaraya bak.
Sonra niyeyse
Şu çöpe bak.
orman yangınları niye oluyor?
Islanmış. Bu şekilde hazır.
He.
Takıyorsun. Direkt atıyorsun.
O o şekilde takıyor.
Tabii.
Açıyor muyum, sarıyor mu?
Sarıyorum tamam.
Ne bu?
Tamam yeterli.
Bu ne biçim enişte? Ne oluyor bu?
Yeterli.
Ne kokuyor?
Lan hiçbir kokusu yok bunun lan.
Tutar mısın öğreteyim mi? Ama ben beceremem abi. Sen şimdi
E iyice sen bir sistemi göster ikinci ortada.
ben şimdi hayatımda ilk defa balık tutuyorum. Değil mi? Su, su. Anlamla ilk defa da oltayı elledik.
Onu açıyorum. Ama ben sana atarken bırakıyorum.
Tabii. Zaten ama parmağını suya doğru giderken bırakalım.
Maalesef dalamala dikkat et de.
Ya Allah bismillah.
Oo maşallah.
Enişte çok profesyonel ya. Ama çocukluğumdan beri gidiyorum ya. Abi. Bak tabii. Bir tane abi.
Bundan her türlü iyidir canım.
Tabii tabii. Nasıl yapacağız onu? Buraya yüksek ihtimalle bir iş yapıyoruz. Şey, neresi abi? Yani burada sert ama. Yani bu şey önemli değil mi? Bu çubuk.
Bak şuraya güzel.
Bunu tutması için burasını havada tutması. He. Şöyle.
Balık.
Bir tane daha atalım. Güzel atalım bir tane orada kalsın.
Lan.
Burayı açıyorsun. Evet. Şimdi atıyorum. Atıyorum.
Dikkat et. Her sana takılabilir. Az geri çık istersen.
Sakata gelmeyin.
O tarafa gittiği zaman elini çek. Yoksa gitmez.
Nereye gitti lan bu?
Oltaya dolandı abi.
<laughs> Nereye gitti lan bu? İşte kaldı bak. Dur. Dolandı. Bırak bakayım bana. Bu bozuldu mu? Ne oldu ya?
Saniye mi?
Ben yapacağım.
Şu uzun mu at abi?
Abi bu balık işi zor işmiş.
Evet, burada biliyorsun bak.
Zor değil de şimdi ucu kırıldı biraz uzak, kısaldı ya mesafe.
Mesela balıkların ucu sallanıyor.
Evet.
He, ucu kırık.
Kısa,
Şu an sallanıyor mu?
Kısalınca atması zor oluyor.
Rüzgardan o ya.
Hayır, rüzgarı sallanmıyor.
Şimdi bunun mesafesini biraz kısaltmam lazım benim.
Bak misina hiçbir şey süper
Uzun olduğu için birbirine dolandı.
Şansımıza tam balıkların hareketli zamanında bizim olta başı oldu. Sıkıntı yok.
Dolandı. Kolay mı geliyor Mehmet?
Kolay geliyor ya.
Bu sefer oldu bak.
Ah, oldu.
Evet.
Attık. Başardık. Galata'ya gidiyor musun? Arkada yol var ya.
Hepsini denedik enişte.
Şöyle.
Hı?
Pişir bunları.
Sırf tabii canım ya.
Hı. Sinan gelecek. Hı hı.
Buradan, buradan düşmezsek iyiydi. Nasıl yapsak? O ses ne lan? Nereden geliyor?
Herhalde yukarıda bir kamp ekibi daha var.
Odunları götürelim yeter.
Lan çık git. Bak ya.
Aa,
Aa ne? Çek, devam et bakayım.
Çek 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 çek.
Ha, kaçırmışız.
Kaçırdık mı?
kaçırdık.
Evet. Biraz daha çek. Çıksın şuradan. Çek Yusuf.
Kaldı.
Oha, bu niye bu kadar ağır?
Yok, takılmıştı. Bu ne kadar süre yaşar? Susuz. Yarım saat yaşar değil mi?
Yaşar. Bir saate yakın yaşar.
Küçük ama ya.
Küçük işte, bunu bırakmamız lazım.
Ağzına zarar verir miyiz?
Yani dikkat edeceğim.
He?
Evet, çıkardık.
Çıktı.
Hayda.
İnşallah zarar vermemişizdir. Bakalım. Ha, küçük ama ya.
Çok küçük lan.
Baksana.
<laughs>
Bakar mısın? Ne kadar tatlı bir balık. İnsan yemeğe kıyamıyor. <laughs> Bunu tekrar geri atalım ya.
Ağza bak.
Evet, evet, evet.
Aha gitti.
Gitti. Abi küçük balık geliyor ya.
On numara. Soda koyduk içine. Tuzu eksik ama sanki.
Pişmiş.
Değil mi?
Biraz güzel.
Tuzu eksik.
Et pişmiş.
Et pişmiş, şimdi yağ da bunu güzelce bir harmanlaştıracak.
Hmm.
Daha güzel çıkacak ortaya.
Bunu
Onu en son atacağız.
Hadi lan.
Böyle şey göl kenarına inmek lazım aslında var ya.
Ben elime aldım ya da sinek de gelmez.
Bak bak şunun önüne bak, bir sürü var abi.
Nerede?
Sakin yapsan oluyor.
Aha. Oo.
O bayağı büyük bir nevaleydi.
Çıkıyor lan. Başka var mı?
Aşağı bak aşağı.
Oo. Oğlum bu ne yapıyor? Patlatıyor mu lan?
Ha, elektrik var bunda.
Elektrik veriyor.
Watt veriyor, şey elektrik veriyor. elli watt falan veriyor.
Oğlum gidin lan. Bak kaşınıyorsunuz.
Bak yaklaştır, kendileri gelecek, dur. Getir biraz aşağı indir. Hı hı.
Arkadaşlar bugün için hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir gün geçti.
İsteyen.
Afiyet olsun enişte.
Afiyet bal şeker olsun abi.
İnşallah arada devam ederiz. En kötü günümüz böyle olsun.
Amin.
O gözden şey oldu ya.
Ha.
Ona çok üzüldüm ya.
Değil mi?
Gerçi o ölmüştü.
Gözünden mi yaralanmıştı?
He.
Gözü de çıktı.
Gözü çıktı lan. Bir tane gözü çıktı.
Gözü çıktı değil mi?
Vallahi.
Onu da yem ettik öbür balıklara.
Belki de yaşar ya. Tek gözlü.
Tek göz ha.
Evet.
Kan kaybından ölür ki.
Ölü sandıklarımıza saysın ya.
Öyle.
Aldım attım. Şimdi <laughs> Erdal abininkini dikkatimi çekti.
Ulan sinekli çay mı içirdiniz bize lan?
Ya daha güzeldir ya, boş ver.
Bakayım.
Proteinle.
Proteinli.
Evet.
Hmm, protein de işte.
Bu tarifi biliyor muydun sen işte?
Tabii tabii.
Kayısı arası ceviz.
Çok yedik bunu.
Değil mi? Sana özgü bir buluş değilmiş abi.
Ya o bana özel abi ya, öyle deme ya.
<laughs> Öyle olsun, sıkıntı yok.
Sanki bu sizin o, o yöreye uygun bir şey.
Yöreye uygun tabii canım.
Evet.
Ama pestille kullanmıyorlar mı abi?
Kayısı, ceviz.
Normalde pestille pestilin arasına koymuyorlar mı?
İsim de yapıyorlar da bunu da yapıyorlar. Mesela Malatya'dan hediyelik geliyor ya böyle şeyler.
Aha.
İçlerinde böyle yap- yapanlar var.
Ama bu sonradan bir şey herhalde. Sonradan çıkmış öyle bir şey.
Evet, ama güzel bir şey.
Eskiden pestil vardı. Biz bu şekilde yapıyoruz.
Abi o değil de ben şey anladım. Benden balıkçı olmaz.
Niye?
Öyle deme ya, niye olmasın?
Abi bir oltayı zaten bir attık, oltanın ucunu kırdık.
<laughs>
Bir tane attık.
Oltayı atamadın ki de.
Onu ben kırdım.
Yarım yamalak attık. Bir tane aldık, bir tane yavru balık çıktı.
Olsun.
Birinin gözünü çıkardık.
<laughs>
Az daha az göle düşüyorduk. Bir o- oltanın ucunu kırdık. Bize şimdi ne?
Balığı daha suyu çıkarmadan öldürdünüz anasını satayım ya.
<laughs> Vallahi ya. Tam bir fiyasko ya.
İlk günün acemiliği diyelim, bir şey olmaz.
Evet, her yer çöp doluydu. Geldik iki saat orada çöpleri toplamaya uğraştık. Etrafımızı temiz tutmaya çalıştık. Onu yaptık, ondan sonra Şöyle bir eğimde kurulduk ya.
Evet.
Yani arkama yaşla, yaslansam gideceğim.
E, düşsene şuradan bak sırt üstü gidebilirim ha.
Evet.
Yuvarlanacağım göle doğru.
Üst direkt göle doğru gidersin ben.
Şöyle hafif biraz arkaya doğru gitsem gidiyorum.
<laughs>
Hayırlı işler.
Direkt göle doğru gidersin.
Hayırlı işler, aynen öyle. Canım sağ olsun.
Nasip ya. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hı.
E yavaş yavaş toparlanalım mı?
Hadi toparlanalım abi. Yavaş yavaş toparlanalım.
Toparlanıp yavaştan gidelim. Geç oldu saat.
Hadi bakalım.
Bak. Bak.
Evet.
Var mı daha?
Akşam akşam katil olma.
Katliam var.
Çatapat.
Netanyahu'yu geçti.
<laughs> Başka göster bana. Sinek göster bana.
Oğlum bu hayvan soykırımı lan.
Hı? Sineklere bak. Salmıyorlar ki. Nerede bunun şeyi? Oğlum burada da bir sinek şeyi olmasın?
Allah ışık tutarken sinek geldi, korktu.
Geçer mi üstüne?
Tekerlek üstünden geçebilir. Sollu vermen lazım ama. Aynen aynen aynen.
Dönmez dönmez baba.
Dur hop.
Hadi çıktı. Çıktık.